Merhaba arkadaşlar, sizlere M X C borsasının yeni etkinliğini duyurmak istiyorum. Şu anda M X C borsasında tüm vadeli işlem çiftlerinde sıfır piyasa yapıcı ücreti mevcut. Bu sayede karlarınızı çok üst düzeye çıkarabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki linkten veya yukarıda çıkan karttan M X C borsasına kayıt olarak on dolarlık vadeli işlem bonusu da kazanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin, U S D C ve LUNC Coin hakkında önemli haberleri inceleyeceğiz. Bitcoin'deki yükseliş devam edebilecek mi? yirmi beş bin dolar seviyesini kırarsa nereleri görebiliriz? Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. Ayrıca LUNC Coin için de yeni bir yakım teklifi var. Bunu da yine sizlerle birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Sim-, Şimdi dilerseniz son yirmi dört saatteki grafiğe bir bakalım. Bitcoin'de özellikle çok fazla yükseliş olduğunu söyleyelim. Özellikle hacme baktığımız zaman yüzde kırk dokuzluk artış var. otuz iki milyar dolar seviyesine kadar hacim yükselmiş durumda. E, fiyata baktığımız zaman aslında fiyatta çok bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Son yirmi dört saatteki fiyatla şu anki fiyat aynı diyebiliriz. Hemen hemen yüzde sıfır nokta otuz dokuz artış var. E, Ethereum karşısında da yine yüzde sıfır nokta otuz dörtlük yükseliş görüyoruz. E, fiyata baktığımız zamansa aslında biraz daha stabil bir hale gelmiş durumda. Biraz daha yataya bağlamış diyebiliriz. Yani burada da aslında yirmi beş direncinin yavaş yavaş kırılmaya hazır olduğunu düşünebiliriz. Herhangi bir F U D haber gelmezse, kötü bir haber gelmezse ben açıkçası yirmi beş bin dolar seviyesini de kırabileceğini düşünüyorum. Peki yirmi beş bin dolar seviyesini kırarsa ne olur? Aslında benzer tablolar var. Şimdi bunu da yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kullanıcı paylaşmış Stock Money Lizards diye Twitter hesabında. Ee, bir kere yirmi beş bin doları kırabilirse, şurada görüyorsunuz neredeyse aynı hamleleri yapmış iki bin on sekizde iki bin on dokuz arasında ve gerçekten büyük bir ralliye çıkmış oldu Bitcoin. Ardından zaten sonraki senelerde de iki bin yirmi bir, e, iki bin yirmi senelerinde de işte güzel yükselişler gördük. Şimdi burada bakacak olursak arkadaşlar gerçekten tablo çok benzer diyebiliriz. Neden diyecek olursanız bir tepeyi görmüş, sonrasında çekilme yaşanmış. A pozisyonuna bakacak olursak e, destek olarak görmüş. Sonrasında yükseliş, yeniden bir düşüş, B seviyesine yeniden bir test gelmiş. Ardından burada bir capitulation, e, kapitülasyon oluşmuş. Sonrasında da baktığımız zaman C seviyesine yeniden bir tepki gelmiş. Yukarı yönlü bir, e, deneme gelmiş C seviyesinde. Burada da yine hemen hemen benzer tablo. Ve burayı kırdığı zamansa, e, on dört bin dolar seviyesine kadar yükseliş görüyoruz. Bitcoin'de de şu anki, e, tabloda da bu beklenti kırk bin dolar seviyelerinde hemen hemen. E, bir önceki videoda söylemiştim zaten, yirmi beş bin dolar kırılırsa Bazı analistlerin çok önemli fikirleri var. yirmi yedi bin ve otuz bin dolar arası diye, e, hızlı bir şekilde o seviyeler gelebilir. Fakat şöyle de bir durum var. E, bu seviyelerin daha da hızlı bir şekilde kırılıp kırk bin dolar seviyelerine kadar gidebilme imkanı var. E, bunları da değerlendirmek gerekiyor açıkçası. Çünkü bu tabloya baktığımız zaman sad-, tabii ki sadece bir tabloya bakmak doğru değil. Fakat buradaki benzerlik de, e, açıkçası, e, biraz fazla diyebiliriz. Yani neredeyse birebir aynı tablo gibi duruyor. E, bu sebeple hani eğer bunun da gerçekleşme, e, durumu olursa Bitcoin'i yeniden kırk bin dolar seviyelerinde görebiliriz diye düşünüyorum. Bir de dilerseniz LUNC Coin'e bakalım. LUNC Coin'de Bitcoin'in aksine aslında çok daha yavaş bir hacim olduğunu söyleyebiliriz. yüzde otuzluk düşüş var hacimde. seksen altı milyon dolar seviyesine kadar gerilemiş durumda. Market cap'te bir milyar bir milyon dolar, e, seviyelerine gerilemiş durumda. Hemen hemen bir milyar dolara düştü. E, bir önceki videoda yaklaşık bir milyar üç milyon dolar seviyelerindeydi. Yani iki milyon dolarlık hemen hemen market cap'te bir düşüş görüyoruz. Zaten elli üçüncü sıraya da gerilemiş oldu. U S D C'ye bakacak olursak U S D C'de de aslında hacmin arttığını görüyoruz. Fakat, e, çok da bir değişiklik olmadığını söyleyelim. Yani son yirmi dört saatteki hacme baktığımız zaman yirmi milyon dolar, on sekiz on dokuz milyon dolar seviyelerinde. Şu anki ha-, e, hacim ise yirmi bir milyon, yirmi bir nokta dokuz milyon dolar. Yani aslında çok bir değişiklik yok. Fiyatta da yine aynı şekilde yüzde birlik bir, e, değişim olmuş. yüzde bir nokta on dokuzluk düşüş. Bitcoin ve Ethereum karşısında da yüzde bir buçuk ve yüzde bir on yedilik düşüşler söz konusu arkadaşlar. Anlık, e, stabil coin gibi böyle, e, çok ufak iğneler atıp yukarı çıkıyor. Aynı şekilde LUNC Coin de o şekilde hamleler yapıyor. Onu da gösterelim. E, tıpkı bir stabil coin gibi belli bir kanal içerisinde sürekli anlık hamleler yapıp duruyor. E, çok büyük hamleler yapmıyor. Fakat anlık, e, yükseliş ve düşüşler yapıyor. Aynı bir stabil coin edasıyla şu anda ilerliyor ikisi de. Tabii Bitcoin piyasası bu kadar hızlıyken, bu kadar hareketliyken bu iki coin'in de normal görebiliriz. Çünkü hacim, e, biraz daha Bitcoin'e ve diğer işte yükseliş yapan altcoin'lere kaymış durumda. E, bu arada yine aynı şekilde U S D C'de sert bir yükseliş görüyoruz. Bakalım nereye kadar devam edecek. Aynı şekilde LUNC Coin'de de yükseliş var. Fakat, e, bu tabloyu gösterdik. Şimdi LUNC'la ilgili bazı, e, oylamalar var arkadaşlar. Oylama teklifleri var. Bunları sizlerle değerlendireceğiz. İlk olarak şu. Bunu hemen çevirelim. E, ücretin yüzde sıfırından yüzde beşine geçmekle yükümlü olan doğrulayıcılar yetki verenlerin ödüllerini yüzde beş arttırabilir. Böylece aynı rekabetçi hizmeti sunarak, e, etiklerini koruyabilirler. Bu hiçbir şeyi değiştirmez. Biliyorsunuz yüzde, e, en düşük, e, Vergi oranıydı yanılmıyorsam. E, yüzde sıfırdan yüzde beşe çekildi. Yani e, bu işte Terra Station uygulamasını kullanarak stake yaparsanız ödül, e, ödüllerin yüzde beşi en az e, bu doğrulayıcılara gidecekti. E, bunu şöyle diyor arkadaş. Bazı doğrulayıcıların biliyorsunuz yüzde on beş, yüzde on sekiz bunların işte e, getirilerini diğer e, doğrulayıcılara aktarıp herkesinkini yüzde beş yapabiliriz. Neden ekstra olarak böyle bir teklif sunuyoruz? E, bu hiçbir şeyi değiştirmeyecekti demiş ki mantıklı. Fakat bunu diğer o büyük doğrulayıcılar tabii ki kabul etmeyecekti. Çünkü onların ceplerine daha az para girecekti. Neden kabul etsinler? Ee, böyle bir teklif gelmiş. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Aynı zamanda şöyle de bir durum var. Ee, tabii ki bu hiç mantıklı değil. Fakat yine de böyle bir teklif olduğunu bilin diye gösteriyorum. Ee, şöyle bir paylaşım var arkadaşım. Şöyle bir teklifi var daha doğrusu. Dolaşımdaki arzı tekrar bir milyara düşürmek için yakma cüzdanına beş nokta sekiz trilyonluk lunçluk bir airdrop öneriyorum demiş. Buna da şu anda yüzde dörtlük bir depozit yapılmış. Yani kırk bin lunc atılmış. Ee, gelebilir mi? Gelme ihtimali açıkçası çok düşük diye düşünüyorum. Çünkü e, bu sayede hani bir milyara direkt LUNC coin'i indirebilecek. E, aylardır bu insanlar neden yapmadı o zaman bunu? Yani beş nokta sekiz trilyonu direkt yakma cüzdanına göndereceksin. E, onun içinde bizim de lunchlarımız var belki dolaşımda. Çünkü şu anda beş nokta dokuz trilyonluk e, LUNC coin var. Evet, buradan bakacak olursak beş nokta dokuz trilyonluk LUNC coin var. E, bunun beş nokta sekizini yolluyorsun. E, bazıları bunun borsalarda, işte bazısı farklı borsada, bazısı soğuk cüzdanlarda belki. Bunu nasıl yapacaksın? Bu sadece birazcık sözde bir teklif olmuş. E, Hani bu sebeple bunun pek mantıklı bir e, teklif olmadığını söyleyeyim. Fakat yine de böyle bir teklif olduğunu bilin istedim. E, yüzde dörtlük de bir depozit yapılmış. kırk bin lunc atmış birisi buna. E, bu da o da garip açıkçası. Yani bu teklifin gelebileceğine de inananlar var demek ki. E, bakalım böyle bir teklif var. Eğer önümüzdeki günlerde oylamaya dökülürse bunu tabii ki yine sizlerle paylaşacağım. Fakat e, dediğim gibi bu tarz oyla, oylamaları takip etmekte, e, takipte kalmakta fayda var. Çünkü anlık olarak bir bakmışsınız, e, oylamaya çıkmış, yani bilemeyiz. E, fakat dediğim gibi bunun şu an için gelmesi pek mümkün değil gibi duruyor. E, anlatabileceklerimiz şu an için bunlar arkadaşlar. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.